Aynen.
Helal.
Nigga.
Bir arkana bak bakayım. Şurada iki tane yapşak var.
Ananın ama ne oluyor?
Şey gibi hani porno izleyebilir falan öyle porno kartı mesela. Sen porno izliyorsun.
Çocuk bakmak kolay değil, kusura bakma.
Ben şimdi çocuk bakmak kolay diye bir şey söyledim mi?
Biraz öyle dedin. Sahneye çıkmaktan kolaymış gibi.
Hayır.
Bak kayar olur.
Büyük ihtimal ejder doğudur. Aynen. Anlaşamıyoruz ki amına koyayım.
La oğlum öldürsene Alp, niye takmıyorsun?
Ya namlusu vardı sadece. Namlusu vardı sadece.
La adam ileriye gittiğini gördün.
İleriye gitmiyordu.
İleri gidiyordu.
Biraz önce gitmiyordu. Bir tane daha var.
Klip al. Klip al. Klip al.
Alırsam piçim.
Yani yanlış olduğunu kabul ediyor. <laughs>
Bofors.
Favorijim ya. Bofor hala her yerde Aa götü şey açtı.
Oğlum götü lan. Aa.
Seat atmadı. Oğlum harikasın lan. Gelişme var.
Ananın am.
Ha mikrofonu.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya. Yıkıl lan.
Termal ser fazla parlamıyor. Parl.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Hep geliyor.
Dur.
O eşesti yok. 2S 3 sikti belanı.
Merhaba.
<laughs>
8 miydi bu? Alp ekranına her girdiğimde patlıyorsun.
Yarak gibi kaldın orada, ne yapacağız?
Sürücü. Aa vallahi yarak gibi kaldı. İki paletin o ne oğlum?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Git git.
<laughs>
Sen git ölürsün amına koyayım. Sen katılma kardeşim bu savaşlara. Tut kanka.
25 milimetresi var onun, dikkat et. <laughs> O delebilir seni yani.
Ya ben driver'ını öldüre öldüre şey yaparım bunun. Kanka sen de öl.
<laughs> Bir yana bir yana.
Ha. Ha. Bak driver'ını öldüreceğim bunu. Gelmiş midir ki? Yok.
Yok daha gelmedi. Yeni öldü.
Gelmedi daha, daha dur. 2 saniye sonra bir daha. 2 saniye sonra bir daha.
5.
Geldi geldi.
Yani.
Bir de Engine Smoke mu? Commander yok ki. Ay! Ne ayırı amına koyayım.
Ay
Bak salağa bak. Arkadan gitti. Onun gibi antenlere bak. <laughs>
Bina içinde sık, bina içinde sıkıldım.
Deler mi? Ay ananın amı. Her şey gitti ki.
ama
Yere sıktı.
Kaçıyor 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 ya. Lan lan! Yok kaldır.
Takım çalışması be.
Dur bakalım.
Çok komik ya. Uçakta olunca takım çalışması veriyor ya. <laughs> Arada bir.
Aa!